Evet.
Okay, merhaba.
Mıknatıslı duvar boya uygulaması.
Evet, şimdi bu yüzeyin altında hem bizim mıknatıslı boyamız var. O mıknatıslı boyanın üzerine ince bir macun atılıp üzerine gri ton istedi burası. Gri ton boyandı. Onun da üzerine yazılabilir cilamız yapıldı. Şimdi ben size nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın bu elimde bir poster var. Sadece iki tane mıknatısla bu posteri duvara tutturabiliyorum. İstersem buraya yazabiliyorum. Marker kalemlerle. Kalabilir böyle. Mikrofiber bezle siliyorum ve gidiyor. Dolayısıyla bizim bütün duvarlarımız duvarın rengi dahi değişmeden üzerine uyguladığımız yazılabilir cilayla da rahatlıkla yazılıp silinebilir bir format oluşturuyor. Bütün bu duvarın tümü bu şekilde zeminden tavana kadar mıknatıslı ve yazılabilir.
Gayet güzel oldu.
Teşekkür ederim.